Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün dostlar bildiğiniz üzere oyuna bir tane bonus pass gelmiş. Evet, birkaç gün geçti çünkü ben evde değildim arkadaşlar. Hatta Almanya'da bile değildim yani. Başka bir ülkeye gitmiştim okul gezisine. Bilenler bilir zaten. Insta'dan takip edenler her gün story attığımı da görmüştür yani illa. Ya da yayına gelen yayında falan söylemiştim yani. Bu arada dostlar size TikTok'tan ya da Insta'dan takip etmiyorsanız ikisi de zaten aynı isim. Delo PM7 yazarak hem Insta hem TikTok'tan takip edebilirsiniz. Şimdi dostlar bir tane bonus pass var. Yanında da başka bir şey gelmedi. Bildiğim üzeriyle. Son 2 bonus pass ya da 3 bonus pass'tir destansı set geliyor ve bu benim işime çok yarıyor. Neden diye soracaksınız. Tabii ki bundan dolayı arkadaşlar. Nerede o? 242 tane destansı var mesela. Ya bu bonus pass'teki son zamanlarda yaptığı şey çok güzel bir şey. Çünkü hem bir yanda silah alıyorum geliştirilebilir. Bir de vurma efekti bir tane silah alıyorum. Bir de yanına da bir tane destansı set alıyorum. Yani çok müthiş bir şey bence. O yüzden dostlar çok lafı uzatmadan biz bonus pass'imizi açalım. Ama hangisini açalım? Ya açıkçası motor bana çok lazım değil. Yani motor kullanmıyorum oyunda. SKS'yi vuruş efekti yapabilirim. Arkadaşlar sizlere mükemmel bir haberle geldim. İlk önceliğim sizler olduğunuz için bu haberi sizlerle paylaşacağım için çok mutluyum. Sizler de benim gibi hızlı ve güvenilir bir şekilde UC almak istiyorsanız aşağıda bir tane referans link bıraktım sizler için. O linke tıklayarak sizler de PlayStation sitesine kayıt olup hızlı bir şekilde alışverişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Üstelik sadece ID üzerine değil, dilerseniz App'in veya global olarak da yüklemelerinizi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. PUBG Mobile ile sınırlı olmamakla beraber sevdiğiniz diğer oyunlar ile alakalı alışverişler yapmak için hemen açıklama kısmına gidip sizler için bıraktığım referans linkimle kayıt olup güvenilir alışverişin tadını çıkarın. Bu haberi sizlere paylaştığıma göre o zaman gönül rahatlığıyla videoma kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ben ucuzunu alayım ya. Ucuzunu alayım. Destansımı alayım. SKS'ımı da alırım. 30 seviye kadar ben kaç seviyeyim? 22 üstte yazıyor zaten. Tamam. 30 seviye oldum. Al dedik. Ver SKS'mi hocam. Destans set geldi. Bir tane de emoji var yanında. Fazla ya. Oğlum bu ne? 500 UC hemen hemen her şeyi aldık. Motora dediğim gibi çok gerek yok. Ama kullanan illa vardır. Alabilir mesela. Şimdi burada eski şeyler var değil mi? Evet. Bak bu çok iyi oldu. Ver hocam bunun şapkasını. Neden? Hemen cevap vereyim. Biliyorsunuz arkadaşlar ben bu üstü çok beğenmiştim. Ama altı bir türlü çıkmadı bana ve ben onun sandığını kaçırdım. Açılım yapmamıştım. O yüzden bu geldi, çok iyi oldu. Nerede o? Zamana göre dedik. Bunun üstü nerede acaba? Üstü de hemen şurada zaten. Abi mükemmel olmadı mı ya? Zaten buna göre bir ayakkabım var. Mükemmel bir ayakkabı var. Abi şunun güzelliğine bak. Çok güzel oldu. Tam var ya şey ne derler ona? Avrupa'daki gençlere benzedik. Ben zaten Avrupa'dayım da yani onlara benzemiyorum. Hale bak.
Adam haklı ama.
Çok güzel oldu bence.
Ama buna çanta mı yakışır? Hangi çanta yakışır? Bu çanta yakışır galiba sanki ya. Ya da kanatlı çanta mı? Bakalım buna yakışacak bir çantamız var mı? Olmaz ya. Aa, bu beyaz olabilir. Kaskı da göster. Kaskı göstermeye gerek yok aslında. Çantayı göstereceğiz sadece. Sırt çantasını göster. Baksana. Aa, dur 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 dur. Ben buldum çantayı arkadaşlar. Bu. Tam var ya. Okula giden bir gençe benzedim. Oha, çok iyi oldu çantayla beraber.
Nice.
Şimdi geri kalan 6K'yı ne mi yapacağız? Burada şeyler vardı. Dur göstereyim, yanlış geldi. Dur bir dur. Burada bildiğiniz üzere arkadaşlar yeni AMR gelecek. 2 ya da 3 gün sonra. Ayın 20'sinde geliyor galiba. Ya 20 ya da 21. Hatırlamıyorum tam olarak. Şu anki nihai açarsam mesela ve oradaki şeyleri dönüştürebiliyorum. Ki diğer gelecek nihai de ben bedava da alabilirim. Almayabilirim. Hemen orada açılım falan yapabilirim. Ben açıkçası o 6K'yı burada harcamak istiyorum. Şu anki nihai de. Diğer nihai de geldiği zaman yine basarız az bir şey. Çünkü dostlar ben silahları geçmek istiyorum. Yani biraz malzeme falan da kasmak istiyorum. O yüzden o 6K'yı burada harcayayım diyorum. Ya da ona yetecek bir şeyler alayım. Ya da dostlar bir tane şu destansı parçalar var ya, bende zaten 2 tane var. Gördüğünüz üzere 2 tane var zaten mevcut. Ya bir tane daha alsam diğer nihai geldiği zaman direkt AMR'yi alayım. Çünkü nihaiyle çok işim kalmadı. Moda ikonu da olduk bildiğiniz üzere. Yani nihai kasmam ne kadar mantıklı bilmiyorum. Yani açılım yine yaparız tabii ki orada ama çıkarsa alırım. Çıkmazsa seti almam açıkçası. Ben AMR'yi alacağım ama AMR çok güzel duruyordu. Ben Vural abinin videosunda görmüştüm. Mükemmel bir şeydi AMR. Ya burada bir tane destansı parçacık alacağım, sonra çıkacağım. Belki yanında bir başka şeyler de verebilir. M4'ün eklentileri de olabilir. Vermedi bir şey. Burada da vermedi. Yine vermedi. Tamam, bir tane destansı aldık. Bence burada uzatmaya gerek yok. Bu 3K'yı da buradaki destansıya harcamak istiyorum açıkçası. Buradaki destansıları da istiyorum. Bastık hocam bir onlu. Tak. Bir şey vermedi. Bir onlu daha. Yine bir şey vermedi. Şuradaki parçayı alayım. Hocam seti verir misin hocam? Bir tane destansı ver lan. Lan bir tane destansı lan. Aa, vermiyor. Vermiyor arkadaşlar. Aa, ne yedik? Biz niye girdik ki bu destansı olayına? Vallahi vermiyor. Yok, inat etti. Lan versene. Ya gözlüğü ben ne yapayım? Şık gözlüğü ben. Ne yapacağım ben şık gözlüğü? Gözlük olsa ne, olmasa ne? Vermiyor arkadaşlar. Canımız sağ olsun. Ne diyelim? Bakayım. Set ne kadar ki? 500 mü? Ya destansı alabilseydim çok güzel olacaktı ya. Bu set nasıl? Set kötü ya. Almayayım ben bunu. Ya tatlı da yani kullanmam. Kullanmam. Neyse dostlar, açılımımız bu kadardı. Hemen ardında bir tane gameplay bence yakışır. Çok lafı uzatmadan gameplay'e geçelim. Okey. Allah, adam kucağıma geldi.
Adam kucağıma atladı arkadaşlar, şaka gibi. Kaçma, gel buraya. Ya kaçma kaçma. Kaçma, vuracağım seni zaten. Aa, adama bak arkadaşlar. İnatla kaçtı ya. Tamam, şöyle bir kendimize gelelim. Ya adamlara bak. Ama da tekrar gideceğim arkadaşlar. Burada pusuyorlar değil mi o iki kişi? Abi içeride pusmak, iki kişi pencereden bakmak ne ya? Ben yokum, ben yokum. Bana doğru mu geliyor? Hayır, mermi bitti.
Hehe. Mal. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan sen de buraya. Enayiler sizi. Ne olur kimse vurmasın ya. Geldi abi, geldi. Abi geldiler. Ben şurada pusayım, kitimi basayım arkadaşlar. Bir durun ya. Demek ki neymiş, öyle pencereden bakılmayacakmış değil mi? Allah geldiler. Bunlar daha sıkıntılı arkadaşlar. Bu adam niye bir şey yapmıyor? Ama böyle de yapmazsın yani. Gel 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 gel, bekliyorum seni. Gel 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 gel. Kaçtı bak. Kaçtı kaçtı. Ya var ya siz ne sahtekar adamlarsınız ya. Ha, P90'da işimiz bitti. Ya yürü git. Ha, yürü gitsene. Aa, AVM var bir de AVM ama Livik'ten yani ne kadar mantıklı arkadaşlar. Bence çok iyiydi ya. Son fight özellikle çok iyiydi. Sardı yani.
Sarıyor.
Yani bundan sonra ölsem bile üzülmem yani. Bu adam gitti pustu bir yerde. Vallahi seninle uğraşamayacağım, ben gidiyorum. Alan dışıyız zaten. Ama inşallah burada pusmuyorsundur. Yok. Of çok iyi arkadaşlar. Ya ben ilk kaydı durdurdum. Öldükten sonra baktım mod tam geçiyor ki <laughs> geri açtım kaydı. Araç mı geliyor? Ya. Oha! Oha! Bu nasıl pusu? Abi siz şaka mısınız ya? Allah'tan var ya şu an şu adamı vurmadım yani. Vursaydım başıma neler neler gelecekti. Neyse arkadaşlar. Biz modda güzel oynadık bence. O kadar yeterli. Bir videomuzun daha sonuna geldik dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar hatırlatayım, lütfen aşağıdan kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye.
And I do not need your help. I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself. I can count on no one else. And I do not need your help. I was told to show, not tell. So watch me.